Gündoğdu Borsa, Tavancı Baba kanalından herkese hayırlı akşamlar. Yasal uyarımızı bir yapalım. Al sat tut ve yatırım tavsiyesi vermiyoruz. İyi niyetle bilgi paylaşımı yapıyoruz. 20 Ekim 2025 günlerden pazartesi. Pazartesi günü bu hafta borsamızda şöyle bir genel analiz yapacak olursak eğer. Bugün hemen neydi? İmamoğlu'nun diploma davası vardı ve bu diploma davası 8 Aralık'a ertelendi. Yalnız bundan önce tabii ki bu borsa için olumlu haber. Bundan önce de Cumhuriyet Başsavcılığı Suçlar Bürosu'nun yürüttüğü soruşturma kapsamında Koç Holding'e bağlı Divan Otellerinin Genel Müdürü Murat Tomruk gözaltına alındı. Murat Tomruk Büyükşehir Belediyesi soruşturma kapsamında şüpheli olarak ifadesine başvurmak için savcılığa çağrıldı haberiyle borsayı sabahtan çaktılar. 10.271 bölgesi destekti. Bakın bunun da altında kapatması Cuma günü moralleri çok çok bozdu. Ama sonrasında işte dediğim gibi bu haberle aşağı çaktılar. Cumhuriyet Başsavcılığı Murat Tomruk haberiyle aşağı çaktılar. Sonrasında korkutup tabii ki milletin muhtemelen elinden malı alıp yukarıya doğru çaktılar. Biz ne diyoruz? Bizim stratejimiz gitmeyen borsa kaldı. Borsadan çok fazla korkmaya gerek yok diyoruz. Bizim stratejimiz son dönemde bu. 3 sene oldu. 3 senedir gitmeyen bir şeyde olmanın korkacak bir durumu yok. Bana sorarsanız artık savaş harici, bakın altını çiziyorum. Savaş harici altından korkun diyorum. Altından aslında çok korkulmaz ama ben para kazanmama ihtimaliniz daha fazla veya çok az para kazanma ihtimaliniz altında daha fazla. Savaş haricinde bu seviyelerde altın işte %3-5 artı civarlarında bu seviyelerde 6 ay 8 ay gidebilir. Savaş harici diyorum. Bakın savaşlar olursa, belirsizlikler olursa gene altın yukarı döner. Bugün hacimli bir alış vardı. Yalnız şöyle bir durum var. Bakın X tüm Y bizim olayımız. Küçük sermayeli şirketler. Biz büyük şirketlerle işimiz yok. Burada ne yaptı ama? Baktığımız zaman komple bankalar götürdü. Bakın bankalar, Aselsan, Fortoto <coughs> onlar götürdü. Bakın Akbank endeksi onlar taşıdı. Paseo ona bakacağız. Onun grafiği bayağı iyiydi. Hala hala gidiyor maşallah. Kimler düşmüş? BIST yüzde de. Ecil, Eczacıbaşı İlaç, Yeho, Genel, Patek, Fener. Düşenler. Şok Market, Gübre, Akbank bakın görmüş olduğunuz gibi Halkbank, Garanti, Aselsan. BIST de onlar götürmüş. Bizim olayımız ama yan kağıtlar yani X tüm Y. X tüm Y'de de baktığımızda bakın onun yeşili biraz daha az. Bu bölgede yan kağıtlar 20 günlüğün üstüne atmış, teknik olarak güzel duruyor yalnız. Keşke şu düşeni de kırsa, yarın da yeşil kapatırsa çok çok güzel olur. Bu hafta işte ayın 24'ünde de CHP kurultay davası var herhalde. Oydu herhalde. İsimleri bazen karıştırıyorum. Bakalım. Ondan önce de Perşembe günü faiz durumları var. O da bizim için önemli. Onda da indirim beklentisi var. Bakalım bugün güzel geçti. Yan kağıtlarda çok bir güzellik yoktu. Şu tarafa baktığımız zaman 5, 10, 10, hadi 15 tane tavan diyelim fazla fazla ve belki de tam şekilde 15 tane tavan diyelim. Şimdi bugün güzel bir hisseden bahsedeceğim. Ondan önce bir kere Tehol, Tera kardeşlere bir bakalım. İlk Tera ile başlayalım. Tehol, Tera kardeşlerden çok çok güzel para kazandık. Tera ile başlayalım. Tera açılırken siz de kanalımıza abone olur, bize destek olursanız çok çok mutlu oluruz. Abone sayımız 9430. Lütfen size destek olun. 10.000 aboneye özel güzel bir hisse gelecek. Onu da söyleyeceğim. Onu da Instagram'dan bu akşam link atacağım. Telegram linkimi atacağım. Oradan hikayeler kısmına oradan tıklayıp bilgi grubuma oradan tıklayıp o hisseyi de oradan paylaşacağım. Çünkü gün içinde tekniğe göre paylaşacağım için o hisseyi de herkes kazansın diye oradan paylaşacağım. Oradan o yüzden siz de faydalanabilirsiniz. O hisseyi de iki kademede alacağız. İki kademede alacağız. İki kademeyle alıp bekleyip yolumuza devam edeceğiz. Size destek olursanız çok çok seviniriz. Şimdi Tera'da ne dedik? Tera'da biraz daha zayıf hareket, biraz daha hareketler zayıfladı yutamam olduğu için. Bugün az bir yeşil yandı ama çok cansız 5 günlük ortalamaya değdi. Aşağı düştü. Tera'da biraz daha aşağı olma ihtimali var. Çok gitti çünkü bakın 300'lerden söylediğim şirket gelmiş 900'e. Yani 3 kat yapmış zaten. Ondan öncesi zaten kaç kat yaptığını <laughs> zaten herkes biliyor mu bilmiyor. Bilmiyorsa bakabilir. İnanılmaz bir gitti. Şimdi Tehol'ü de biz akşam seans kapanmaya yakın Tehol'ü de satma kararı aldım. Artık yeter. Borsacıların tabiriyle alanda kazansın diyorum bu saatten sonra. Zaten 15 liradan bağırdığım şirketi 60 civarından sattık. Çarpı 4. Allah bereket versin. Bizi izleyenler de bu kanalda bu hisseden para muhtemelen kazanmıştır. O yüzden sattığım yerde bu akşamki video biraz daha erken olsaydı bilgi grubumda da paylaşacaktım ama orada paylaşamadım. Onu da akşam videoda söylüyorum. Bakın iyi niyetle söyleyeyim. Yarın tabii ki isteğe göre Tehol satılabilir. Şimdi şurada ne yapabiliriz? Bir grafiğine bakalım. Şimdi neden de sattım? Şimdi bedelli olayı benim bedelli bölünme olayı benim borsada sevmediğim bir şey. Lütfen bizim stratejimize göre ajandası olanlar borsada ne diyorduk biz? Bir ajandanız olsun. Kesinlikle öğrendiklerinizi yazın. Yazarak çalışırsanız çok daha fazla başarılı olursunuz demiştik. Burada da bir şirket bedelli açıkladıysa eğer o şirketten biraz daha uzaklaşmak gerekiyor. Bana göre bu benim stratejim. Ve şirket de zaten 15 liradan 60 liraya gitmiş. Yeter. Daha fazla da gidebilir. Burayı kırabilir. Buradan biraz nefes de alabilir şirket.
O yüzden şimdi bedelleri rüçhan hakkı var. Yok aldın, verdin, bilmem ne yaptın. O işleri de çok sevmiyorum, şey yapmıyorum. Sonrasında rüçhandan sonra 4 Kasım'dan sonra 4 Kasım'da herhalde bitiyor. Rüçhan'ın Tehol'ünde. Ondan sonra gene bakarız. Olmazsa başka hisselerden de ekmek yeriz. 15 liradan zaten bağırdık. Bakın ne demiştik. Şimdi Temmuz ayındaki videoları açmak istemiyorum. Dedim ki bu şirketi düşürüyorlar, topluyorlar. Bakın düşürüyorlar. Yukarıdan satıp aşağıdan alıyorlar. Yukarıdan satıp aşağıdan alıyorlar. Ama başladığı zaman çok güzel gidecek diye söylemiştik. O da 60 liralardan, 63 liralardan ben vedalaştım. Tabii ki almak, tutmak, satmak size kalmış. Biz iyi niyetle kendi işlemimi ben paylaşıyorum. Geri kalan sizdedir. Alan da kazansın diyoruz. <coughs> Çok pardon. Tera'da da Teol'de durum bu. Bir de satma nedenimden bir tanesi şu bölgeyi kıramadı. Bak şu bölgeyi 3 kere çarptı. Bak 65 bölgesini bugün de çarptı. Yok kıramadı. Dün bak 3 iş gündür çarptı, kıramadı. O yüzden de bedelli de olduğu için artık yeter dedik. Belki gidebilir mi? Gidebilir. Bir bakarsın 80'lere çıkabilir. Bilemiyoruz yani. Kahin değiliz, bilemiyoruz. O yüzden vedalaştık ama umarız fayda oluyoruzdur. Buradan dediğim gibi Instagram'da hikayelerde Telegram bilgi grubumu paylaşacağım linkini bu akşam. Ona da tıklayıp o bilgi grubunda olursanız orada da güncel bilgileri paylaşıyorum. Ha, VIP grubumda da özel Telegram Alsat VIP grubu için de gene buradan yazınız. Başka yerden almıyoruz. Bakın YouTube katıl tarafından alanları almıyoruz. Buradan alıyoruz. Bakın buradan yazmanız gerekiyor. VIP grubunda 3 ay bizle 3 aylık bir süre belirledik. 3 ay öncesini almıyoruz. Buradan yazabilirsiniz. Beraber alım satım yapmak istiyorsanız o grubumuz ücretli. Şimdi dün bahsettiğim hisselerden hisseler haftalık patlama potansiyeli hisselerden bir tanesi ATTP. ATTP'ye gitmedi. Bugün gitmedi. Olabilir. Zaten biz haftalık bahsettik. Zaten burada ne dedik? Yeşil mum görene kadar burada alım yapmayın. Bugün kırmızı. Gün kapanış kırmızı. Düşen trend de kırılmamış. Ha, yeşil mum yarın yanar diyelim. Komple yarın yandı. Ondan sonra deneyebilirim. Gün kapanışına göre kapanışta baktınız baya baya yeşil gidiyor. Şöyle gibi baktın gidiyor. <laughs> Kapanışa gibi. Denenebilir. Şu an için kırmızı ama buradan da düşmemiş. ATTP iyi şirket. Bilanço dönemi bugün başladı. Mesaimiz daha fazla artacak. Daha çok çalışacağız. Çok güzel hisseleri kazanacağız. Bakın çok güzel hisseleri gene Tehol gibi inşallah 4 kat, 3 kat, 5 kat giden hisseleri olacağız. Zaten bir kurumumuzda da hala destan yazmaya devam ediyoruz. Bizle beraber çalışmak isteyen Instagram'dan yazabilir. YouTube katıl tarafından almıyoruz. ATTP'de durum bu. Sonrasında ya geçenlerde link bilgisayar sordu. Bize uyuyor. Bakın şirket bize uyuyor. Çok çok düştü. Yatayda bayağı gitmesi lazım. Daha yükseliş trendine girmedi. Buralardan denenir mi? Denenmez bence. Şurada bir yükselişler başlasın. 5 günlük 20 günlük yukarı kessin. Ondan sonra şirket denerim. Bir de bilançoyu gelirse o zaman şirketi denerim. Burada bir tavanlara baktığımızda KZBG bugün tavan olmuş. Niye tavan olmuş? Bakalım. <laughs> Kızılbük.
O da çok güzel gitmiş. Düşen kırılmış. Hacim var mı? Var. Buralardan çok denemez. Bayağı gitmiş ama. Şimdi TR Hol mesela. TR Hol'ü çok bahsettiğimiz hisse. Bize şuralarda diyenler, ben buradan döner dediğimde, 190'dan döner dediğimde bize 100 TL'leri gösterenlere selam olsun. Bunlar da ona herhalde kapak olmuştur. Şimdi bu şirket ne yaptı? Zaten buralardan aldıysan şuralardan satmak bizim olayımız. Destekten aldıysan dirençten satacaksın. Ha sonra ne yapar? Tavan olur, bilmem ne olur, üstüne oturur. Şirketi gene göz hapsine alırım. Mesela şirketi göz hapsine ben aldım şu anda tavan olduğu için. Yarın bakacağım, öbür gün bakacağım. Bakarız üstüne otursa belki denerim. Çünkü şirketi Tera yatırım aldı. İsmi değişti. TR Hol oldu. O yüzden beklenti de oluştu. Bakın şu bölgede hacimde var. Şimdi Dobur demiştik değil mi? Dobur. Dobur demiştik dün, yükselme potansiyeli olan bir hisse. Ama risklidir dedik mi? Dedik. Bu hafta yükselebilir, yükselir diye konuştuk. Stop noktası neresiydi? Herhalde 330, 320 veya bunun altını söylüyor. Yani şu bölgede bir yer söylemiştim. Bunun altı 5.20'yi kesmiş. Aslında teknik olarak al vermiş. Bugün çok güzel giderken biraz satış yemiş. Ama teknikte bir bozulma yok. Şirketin bu arada ismi de değişecek. Değişecek. Neye olacaktı ismi? Bir şey olacaktı. Değişik bir tarz bir isim koymuşlar şirkete. Şirket zararda mıdır? Zarardadır. Riskli midir? Risklidir. Bakın dengesizin bir tanesi şey yazmış. Ya bu kanalda Dobur'u anlatıyorsa izlemem. Yok bu adam boş konuşuyor, siz de izlemeyin falan yazmış. Dengesiz gerizekalı bir tanesi. Böyle konuşuyor çünkü hak ediyor. Biz zaten diyoruz ki bakın riskli hisselerden bahsediyoruz. Biz küçük sermayeli. Bu taban da olabilir. Tavan tavan da gidebilir. Ve söylüyorum ki bu en riskli bahsettiğim hisse bu. Çok risk sevenler deneyebilir. Stop noktası da belli. Ya kötü niyetli bir insan olsa stop noktasını söyler mi? Söylemez. Ama zaten bizi tanımadığı için böyle affedersiniz karalayıp bizi karalayıp orada yorum yapıyor. Geri zekalı geri zekalı yorumlar yapıyor. Biz de biliyoruz yani bu şirketin zararda olduğunu, bu şirketin riskli olduğunu zaten söylüyoruz. Onu da söylüyoruz yani. Ama isim değişikliğinde bakın şirketler çok daha tuhaf şekilde çok hızlı gidebiliyor. Şirket bir bakmışsın atıyorum 2 haftada şirket bir haftada 350'den 600'e 700'e giderse bakın çarpı hemen hemen 2 yapıyor. Bunu da kimse kimseye vermez. Ha, stop noktasına gelirse de stop olur çıkarsın. Onu da söylüyoruz ama gerçekten böyle tuhaf tuhaf konuşmalar insanın canını sıkıyor. Biz bu kadar çoluğumuzu çocuğumuzu bırakıp insanlara bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Emek veriyoruz ama nedenini bilmeyenler gerçekten canımı sıkıyor. Yapacak da maalesef çok bir şey yok. Ben de buradan konuşup ben kendimi rahatlatıyorum. Yapacak bir şey yok yani.
Şimdi bugün bu hafta söylediğimiz hisseler maalesef hani haftalık patlama potansiyelleri söylediğim hisseler bugün tepki vermedi. Yan kağıtların zaten 15-20 tanesi hariç doğru dürüst tepki vermedi. Bugün bankalar ağırlıklı. Tamam, endeks biraz gitti ama bankalar ağırlıklı. Bakın Sayas da gitmedi ama bu şirketin çok çok duracağını ben zannetmiyorum. Şimdi Hedef Holding. Şimdi bu şirket çok ciddi gitmiş yani. Bakar mısın? Şimdi inanmıyorlar ya borsadaki getiri. Yani şuralardan falan şirket denesen 8 liraymış 80 lira olmuş 10 kat. Bakın Haziran'da 8 lira biz neydi? Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim 4 ay. 4 ayda 10 kat gitmiş 8 lira desen 4 ayda 10 kat gitmiş. İnanılmaz yani ama şirket ne yaptı? Atomu mu yardı? Yok. Öyle bir şey de yok. Götürüyorlar işte, tahtacı götürüyor. Yani inanılmaz gitmiş. Şurada hele var ya tammış yani 3 lira mı? Aralık 2024. Ocak'ta 3 lira. Bakın Ocak 2 Ocak'ta 3 lira. Hadi 4 lira sen 20 kat. Ocak ayında alsan Ekim ayında 10 ayda 20 kat gitmiş şirket. İnanılmaz yani. Acayip gitmiş. Buralardan tabii ki almayın. Bakın buralardan almayın bu şirketi. Üstüne basa basa söyleyeyim. Ersu geçenlerde söyledim. Patlama potansiyelli şirketim. Riskli mi riskli. Ne yaptık? Şu düşeni kırınca söyledik. Ne yaptı? Az bir şey düştü aşağı. Bugün gene tavan inşallah gider. Çünkü oralardan birileri aldıysa şirket yukarı gidebilir. Bugün de gerçekten güzel güzel alım yerindeymiş. Bakın müthiş. Şu trende değmişti hatta. Şuradan alan bakın %10'dan da fazla kazan. 19.30'dan alan ne yapıyor? Evet %10'dan fazla da kazanıyor. Müthiş. Yani aşağı değdirip tavan çakmışlar. Bence Ersu da patlama potansiyelli şirket. Artemis. Bakın şimdi Artemis'e gelirken müthiş bir <laughs> bence ya müthiş derken bir değişik bir strateji bence. Rahmetli borsacı dedemizin stratejisini anlatacağım. Benim kendimce çözümlediğim bir strateji. Bu adam bunu yapıyor da borsada çok ciddi paralar kazanıyor. Bakın mesela Artemis değil mi? Artemis şirketini bize uyan şirket bir kere küçük sermaye. Bir numara küçük sermaye olacak. Bir kere bu bir. Sonra tabii ki karı yüksek olacak ama şöyle bir durum var. Küçük sermaye olup yukarıdan aşağı düşüp buralardan sonra bakın şurada toplama evresi. Burada zaten şirketi ben size söyleyeyim 27-29 bölgesinde şirketi bas bas bağırdık. Şimdi dedi ki burada diyor ki işte dede diyor ki ben diyor küçük sermayeli şirketleri zarar açıklamışken alırım. Sonra <clears throat> tabii bazıları karını da kollarım. Kardaki şirketleri de kenara yazarım ama zarar açıklamışlarken böyle yataydayken alırım, arkama yatarım. 10 kat gittiğinde de satarım. 10 kat gitmeden de satmam diyor adam ama sabırlı. Bir hisseyi mesela biz şuradan aldın. Temmuz ayı ne yapmış? 3, 7, 3 ay olmuş. 3 ayda 28'den 51. Ne yapmış? İşte hemen hemen %80 falan yapmış. Yani bu şirket Böyle şirketleri bu bölgede alıyor adam. Az da olsa alıyor. Ondan sonra arkasını yatıyor. Ha, portföyüne atıyorum. Bu tarz şirketleri belirleyip 50 tane hisse koyuyor. Ama işte tabii çok teknik temel bakmıyor. 50 tane hisse koyuyor. Ondan sonra yatıyor arkasına. Elbet bu 50 taneden atıyorum 7 tanesi çok sağlam gitse, dediğim gibi daha demin 20 kat 30 kat gitse zaten ciddi para kazanıyor. Bu da bir stratejidir. Bence dedenin de stratejisi bu. Ama bu strateji çok bana uymuyor. Biraz daha onların gönlüne kalmış. Tahtacıların gönlüne de çok çok da bırakmak istemiyorum ama bence Allah rahmet eylesin. Dedenin stratejisi bu. Yani şu bölgelerde şirketi alıyor, arkasına yatıyor. Çıkmış, düşmüş, yataya girmiş şirketleri alıyor. Hele bakın şurada artık bir iyi bilançonun haberleri gelmişti. Şu bölgede mesela bilançoda iyi ise burada alınıp beklenebilir şirketler. Ne yapmış? Çok da güzel gitmiş, hala da gidiyor. Bu şirketleri de büyük oranda götüreceklerini söylemiştim. Bir diğer şirketimde Ofisemi mesela. Ofisemi de aynı şekilde söylemiştim. Hatırlarsanız bakın. Bugün grafiğe bakmadım. İki gündür de bakmıyorum. Bugün de baktım. 70. Çok da mutlu oldum. İnşallah bunu da söylediğimiz yerde aynı şekilde Ofisem. Şu bölgede bakın grafikler aynı. Strateji de aynı olursa 36 bölgesinde şirketi söyledik. Çarpı 2 yapmış işte. Allah bereket versin. 30, 31, 31, 70. Çarpı 2'nin de üstüne gitmiş şirketi hemen hemen iki videomda bir söylüyorum. Söylemeye çalışıyorum. Bu şirket gidecek. Gidiyor işte. Allah bereket versin. Buraları da kırmış. Ne güzel gidiyor. İşte sabırlı olan para kazanıyor. Çarpı 2 yani şuralarda toplayacaksın. Çarpı 2. Çarpı 2'yi de mesela çok çok zor. Altın işte bu sene 1-2 senedir iyi gidiyor. Ondan gerisini çarpı 2 falan yapman hayal. Diğer metallerde şunda bunda. Dolarda bile çok çok zor. Yani dolarda bile derken dolar zaten bir yatırım değil. Burada da bunu görüyoruz. Dedenin stratejisi de bu. Ama bu strateji bana uymuyor. Bakın ben biraz teknik analizci olduğum için bana uymuyor. Ben iş dönerse satar çıkarım. Tabii ki ama bu işte sabır olduğunu unutmamamız gerekiyor. İyi hisseleri tuttuysanız <laughs> sabır edeceksiniz. Başka çok yol yok. Onu ben size söyleyeyim. Şimdi inşallah bu notlarınız da hem eğitim tadında oluyor hem bir muhabbet tadında oluyor. İhlas'a bakalım. İHLAS bugün kırmızı yandı. Maalesef şu bölgede bekletiyor. Burada biraz herhalde yataya sarıp götürecekler. Yalnız İHAAS gidiyor. İHLAS Haber Ajansı gidiyor. Diğeri bakın hem de tavan. Bu da tuhaf bir şirket. Başladığı zaman bakın tuhaf gidiyor. Buradaki desteğin de üstüne 60 hacim de varsa hacimsiz gezmiş ama MACD'ye al vermiş. Burada da mesela stopu aşağı koyup denenebilir. Şimdi patlama potansiyelli bence güzel şirket. Geçen de söyledim. Bu şirketin patlama potansiyeli haftalık videonu çekmiştim. Şuradan herhalde çekmiştim. Buradan kıramadı. Az bir şey aşağı saldı. Bugün kırdı. Ya şirket gerçekten tamam düşüş trendi sonlanmamış ama Gene bize uyuyor. Bakalım düşüş trendi kırılmış mı düşen trend? Şöyle baktığımızda tam kırılmış sayılmaz. Yalnız tavan var. Hacim fena değil. MACD kesmiş. RSI bütün stokastik, bütün teknikler al veriyor. Stop noktamı da söylüyorum. 9.38. Buraya stopumu koyarım. Şirketin yukarı gitmesini beklerim. Bakın büyük oranda gidebilir. Bu arada DOFRB'yi de anlatacağım. Büyük oran demiştim dün. Inveo'nun bir bilançosuna bakalım. Inveo. Müthiş bilançoyla %93 bu arada öz kaynağı artmış. İnanılmaz bir olay. Geçen dönem bilançosunda öz kaynağı bu kadar artan şirket sayısı 1 veya 2 idi. 2-3 şirket vardı. Bu da müthiş bilançoydu geçen dönem. Bu dönemde de böyle gelirse müthiş gider. Yani şu bilanço müthiş. Satışları, FAVÖ, net karı müthiş artmış. Burada da baktığımızda 1 milyar lira şirketin sermayesi var. Bir tık bize göre sermaye yüksek ama kâra bakın 6 milyar kar. Çok çok iyi. Öz kaynağı da 7'den 15 olmuş. Çok çok iyi. Halka açıklık oranı çok çok küçük. Bize yine uyuyor. Şirket bedavanın bedavası 0.6. Şirket %40 ucuz ve FK 1.7. Yani bu şirket dediğim stop noktalarıyla yarın denenirse, bilançoda iyi gelirse bir bakmışsınız çarpı gene %50. 13 noktası banko gözüküyor. 13-14. Bu 13-14 de kırarsa şirket 16'ya muhtemelen %60 prim getirir. Bilançoda iyi gelirse buraları buraları alayını kırar geçer. Stop noktasına ama dikkat. İşler kötü giderse aşağı stop olup çıkmak gerekiyor. Şirket çok çok iyi de olsa çok çok ucuz. Bakın ucuz, iyi, müthiş şirket. Bir de DOFRB'ye bakalım. Videoyu kapatalım. DOFRB ne diyelim. DOF Robotiği ne demiştik? Bizim kanalımız Fibonacci 0618. Bakın şuradan Fibonacci seviyemizden 114 bölgesinden şirketin 113-114 bölgesinden şirketin muhtemelen dönmesi lazım. Bugün şirket %8'e geldi. Tavan olacakken satış yedi. Satış aşağı yukarı aşağı yukarı şirketi baya baya oynattılar. Küçük sermaye olduğu için şirketi aşağı yukarı aşağı yukarı hamur gibi yürürler. Ama buranın altını ben çok, yani 113 diyelim, şuradaki 109 110, bunun altını ben şirkette çok fazla görmüyorum. Tabii ki olabilir, bilemiyoruz ama ben kendi açımdan çok fazla görmüyorum. Bugün yan kağıtlarda da biraz hacim olsaydı şirket gene %8 %9 olup tavan olup kitleyip bence yoluna devam ederdi. Bir şu an Marmara mesela, Marmara Holding bugün ikisi bunlar beraber gittiler. Beraber yol aldılar ama Marmara Holding bakın aşağı hacimle beraber satışa devam etti. VIP grubumuz için bizle yürümek istiyorsanız buradan yazınız. Bence çok çok memnun kalacaksınız. Çok çok orada da güzel gidiyoruz. Umarız faydalı oluyoruzdur. Herkese hayırlı akşamlar.